Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yepyeni bir yüzüyle karşınızdayız. Kürşat kardeş, kardeş tanıt kendini.
Bugün konuğumuz var. Konuğumuz var.
<laughs>
<laughs> Haydi çiz diyor orada. <laughs>
Ben Kürşat, Kürşat Akça. yirmi iki yaşındayım abi.
Evet.
Instagram'ını da koyalım Kürşat'ın arkadaşlar. Güzel kızlar eklesin.
Evet Kürşat.
<laughs>
<laughs> Şimdi hemen eklerler beni Amerika'ya getirecekler kardeş, senin işin zor olacak.
Yok, yok, estağfurullah. <laughs> Yani kesinlikle.
Kürşat arkadaşlar kendi kendine buraya geldi.
Evet.
Annesi Fatma sürekli yazıyor. Fatma da geleyim göreyim oğlunu, sana oğlunu göstereyim. Yani biz bunu takipçimizin vesi, vesileyle geldik ama Kürşat'ın yeri beğendim ben.
Evet.
Evet, sen kendine
Aynen.
Tabii Türk Market, Türk Market varmış arkadaşlar.
bahset, ben bahsetmeyeyim.
Biz de alışverişimizi yaptık bahaneyle.
Yani aa, ben bundan bir sene önce buraya geldim. Amerika'ya bir giriş yaptım. Tek başımaydım. Kimseyi de tanımıyordum zaten. İşte bu Dayton'a geldim. Dayton hani Allah'tan Türklerin çok olduğu bir yermiş ki yani ben burada Türk insanlarla tanışabildim.
Şanslısın.
Ama yani bizim gençlerimizdeki en büyük problem bende de vardı.
Çekilin bakayım şimdi buradan. Dur dur dur.
Ben burayı toz pembe zannediyordum abi. Ama evet evet.
Gelince hayat her şey güzel olacak.
Aynen her şey böyle sanki şey gibi. İki günde iPhone aldım, üç günde villa aldım. Hani o muhabbet ama
Bir, bir maaşla iPhone, araba, oyun bilgisayar.
aynen öyle. Tabii tabii en son en son model.
Peki gerçek öyle mi? Öyle mi değil mi?
Yok öyle bir şey yok abi.
<laughs>
Hani burada zaten burada zaten çoğu insanın e, kendine ait bir şeyi yok. Bir de öyle de bir durum var. Mesela burada X yedi var ama X yedi tamamen onun değil.
Hmm.
Çünkü sadece beş bin dolar down payment ön ödemesini ödemiş, hala taksitini ödüyor.
Ve arabada kiralıyorlar.
Sadece evet evet.
Yani lease, lease almışlar.
O tabii tabii.
O üç yıl sonra geri getirmesi gerekiyor.
Yani öyle çok şey var.
Araba sahiplenmiyor.
Yani biz ilk geldiğimizde bayağı sıkıntı çektik. üç hafta falan sokakta kaldığımız oldu, iş bulamadık. Hele zaten kışın çok sert geçiyor.
Hmm.
Eksi otuz sekiz dereceyi gördü geçen kış burası.
Evet.
Her yer dondu. Bundan kasıtlı da zaten biz hiç iş yapamadık.
Peki niye Dayton'ı seçtin? Yani gören New York falan gidiyorlar ya.
Ya ben ben
Ya buraya mı geldin?
Yo, yo.
şöyle bir şöyle bir yanlışlık oldu. Ben bir tane araba beğeniyordum Dodge'un Daytona diye. Ben Daytona diye zannederek ben Dayton'a geldim. Orası orası farklı bir yermiş.
<laughs>
<laughs> Sonra da zaten burayı beğendim. Çünkü ben e, yirmi bir sene İstanbul'da yaşadım. İstanbul trafik kalabalık ama Dayton hep sakin.
Evet.
Küçük küçük o bizim oranın da öyle.
İnsanlar yani insanlar az. Zaten belli başlı yerler var abi. Yani iki tane restoran var. Pardon, üç tane restoran var. Üçü de Türk restoranı.
Hmm.
İki üç tane market var. Yine Türklerin. Yani burada Türk popülasyonu çok. Türk çoğunluğu çok.
Çok.
Ondan
Yok, bunu
Türk domineymiş
kaynaklı yani.
sadece burada değil arkadaşlar.
burası. <laughs>
Türkler her yerde var. Yani bunu birileri, bir de şeyler var.
Aynen, aynen. Kesinlikle.
Mesela Türkiye'de Türk sadece Türkiye'de sanıyorsunuz ya, değil. Mesela bizim komşu Setinalar e, Gürcistan değil mi?
Evet, evet.
Ama Gürcis Türkler. Ve bildiğiniz sizin gibi Türkçe konuşuyorlar.
Evet, evet. <laughs> Aynen, aynen, aynen.
Yani Türk bir ırk olarak arkadaşlar, yani bir millet olarak sadece Türkiye'de bulunmuyor. Azerbaycan, Uzbekistan, bizde Amerika, bizde Uzbekler çok var Lokland'da.
Dünyanın her yerinde. Tabii. Kazaklar. Aynen Kazaklar. Bu- Burada da çok var.
Kazakistan, ne bileyim, İşte bir tane daha Azerbaycan.
Özbekler zaten burayı istila etmiş durumda.
Evet, evet.
O yüzden
O kadar fazla. Çünkü bir de ticareti çok iyi yapıyorlar.
Evet, geneli zaten onlar da bizim Türkler gibi, yani daha doğrusu Ahıskalı Türkler gibi onlar da tır işlerindeler. Ama onlar bizimkiler gibi küçük değil, bayağı büyük oynuyorlar. Yani mesela iki yüz tane tırı var, hepsi yollarda.
evet,
Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı şekilde yani devam ettiriyor.
çalışıyorlar.
Tabii tabii.
Hadi o tarafa git anneciğim, gel.
Yani Türkler arkada her yerde var. Bizde de gerçekten çok var ya. Hep Türk restorana gidiyor, marketler yolda da bile karşılaştırıyoruz.
Aynen aynen.
Fatma'nın takipçiler bile çıkıyor yani arada.
<laughs> Ya şöyle mesela,
Gerçekten o da bayağı, biz çok şaşırıyoruz. Beni takip eden hani git dışarı çıktığımızda karşılaşıyoruz yani rahat bir şekilde.
evet evet ya var, gerçekten var. Bir de mesela e, şöyle bir şey var.
Dünya da küçük yani. O da var.
Buranın e, belediye başkanı buradaki Türkler için böyle mektup yazmış. Hani bildiğin mektup, e, teşekkür mektubu. Çünkü Dayton'da hiçbir şey yokmuş. Ne şirket ne yer, yani bildiğiniz e, çöplük bir yermiş. Sonrasında Türkler gelip burada şirketler açınca şu an Dayton bu tır şirketlerinin en çok olduğu mekan.
Türkler geliyor
Yani en çok e, ticaret dönen yer daha doğrusu bu Ohio'da. Çünkü büyük ticaretler, hani bu tır malzeme taşımacılığı gibi gibi
Hı hı.
falan.
vesaire. On, ondan sonrasında da e, Dayton'ın merkezinde bayraklar var.
Gel şimdi.
Burada yaşayan ülkelerin bayrakları. Oraya işte yeniden Türk bayrağı ekletiyorlar.
Türk Türk, Türk bayrak.
Hadi ya.
Evet.
Çok iyiymiş.
Yani
Şey, Kentucky'de aynı.
Bak şimdi gurur duydum.
Mesela Kentucky ehliyeti, ehliyet sınavında Türkiye dili var
aynen Kentucky. Evet evet Kentucky.
Dur bekle
mesela.
Aynen.
hayatım. Bak böyle.
Cincinnati'de yok bizde. Bizde biraz küçük.
Yani bur- buraya buraya mesela Rusça koymuşlar. Çünkü Ahıskalılar e, Rusya'dan gelme.
Rus biliyorlar, evet.
Aynen Rusçayı daha iyi biliyorlar.
<laughs> Rusça, Rusça biliyorlar.
Buraya Rus koymuşlar.
Türkçe var mı burada?
Yok. Türkçe yok. Ben İngilizce almak zorundayım.
Ha, onlar, onlar, onlara şey yapmalar gerekiyor.
Ben de gireceğim biliyor musun?
Aynısı ya, yazı, dilekçe falan petition açıp şunu Türkçe.
Evet.
Mesela Türkler de şunu söyleyeyim.
Aynen aynen.
Marketi bir şey fark ettin mi aşkım bu marketten bizim marketlerden?
Ne?
Temizlik.
Evet temiz.
Yerlere bak. Yerlere de
Çünkü bizimkiler
Ya evet.
bizde o kadar temizlemiş <laughs> yani gerçek.
neyse bir şey demek istemiyorum.
Şöyle bu
Yok doğru, bunu basit bir şey. Gerçekten Türkler temizlik konusunda maşallah çok temiz marketimiz.
Evet. Çok temiz evet.
eyvallah abi. Ya şöyle bizim özellikle patronumuz çok acayip derecede titiz bir adam.
Hı.
Çok takıntılı bir de. Her şey düzenli olsun, her yer temiz olsun. Hani sürekli olarak bu vardır. Mesela arkada et kesme yerimiz var. Biz kendimiz kesiyoruz etleri. Orada daha demin yani içeride o makineler her akşam tek tek sökülür, tek tek dezenfektanlı sular, sularda yıkanıyor.
Aa,
Sonra tekrardan takılıyor.
takıyor.
Yani biz zaten saat dokuzda dükkan kapanıyor, gece on ikiye kadar onu yapıyoruz.
Aa.
Hani tekrar her yer siliniyor. Ee, dediğim gibi bu alanlar hep bizim. Yani bizim patronun.
Şimdi arkadaşlar şundan ilk bahsetmek.
Ve gerçekten de çok çok iyi bir şey yani.
Aynen. Ee, Kürşat senden şunu istiyorum. Buraya geldikten sonra ilk yaşadığın zorluklardan ve sonrasında nasıl e, biraz daha rahat erdiğini ve bundan sonraki planlarından bahset istiyorum.
Ya şöyle ilk geldiğimde dediğim gibi kimseyi tanımıyorsunuz. İlk, iyi bir İngilizceniz yok.
Çözdün mü İngilizce şimdi?
Ee, çat pat ya.
Çarpar. Olsun olsun.
Bir de haritadan seçip
Kendi derdimi anlatayım.
Olsun.
gelmiş arkadaşlar. Hiç tanıdığı yok.
<laughs> Yani
Evet.
Haritadan.
arkadaş Bir şey söyleyeceğim de küfür edeceksin bana da.
Şansa oldu. <laughs>
Türkler bu İngilizce olayını ben çözemedim yani. Diyorsun Amerika'dasın bir yıl oldu diye. Bunu artık çözmen lazım ya.
Abi abi şimdi çözeceğim de öyle bir şey ki. Mesela
Ama çok çalışıyor çocuk ya.
mesela bazı bazı
Öyle.
Ama çalışırken de olması.
bazılarıyla anlaşabiliyorum. Telefonla da anlaşabiliyorum. Ama bazısı var.
Zaten durumu o zaten. Anla, anlay, anlıyorsun, konuşamıyorsun değil mi?
Ağzının içinden konuşuyor. Evet evet evet. <laughs>
<laughs> Ben İngilizce öğretmenlik yaptım Türkiye'de.
Bir de bak Kürşat, anlıyorum deme, bunu kabul et. Anlıyorum dersen anlar ve devam.
Aynen diyor. Ben zaten şey ben
Ben de akıl veriyorum yani sürekli.
<laughs>
şöyle yapıyorum. İçindeki anlayabildiğim kelimeleri kafamda bitiştiriyorum işte. Bir beş dakika falan alıyor. Sonra geri ona çok kısa bir cevap veriyorum. Anlıyor. Yani zaten klasik kelimeler. That's it, that's it.
Yes or no yani.
Yani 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 how are you, how are you?
<laughs> Evet ya da hayır.
Yani çok şey.
How are you mama?
<laughs>
Ya arkadaşlar böyle ama sen çözersin artık yani Türkiye'de değilsin.
Aynen ya, zaten şu an onun için uğraşıyoruz da.
Burada artık çözmezsen biz gelip burada döveceğiz seni <laughs> kafanı.
E peki ilk geldikten sonra neler yaşadın? Buraya ilk geldin, sonra ne, nerede kaldın ilk?
Şimdi üç hafta e, biz yani sokakta
Sokakta kaldım ben diye.
Görmedi.
kaldığımız zamanlar oldu. Tabii aileye söyleyemiyorsun ben sokakta kaldım diye. Sonradan haberler oluyor.
E, tabii tabii.
O an çünkü zaten panik halindeler. Ne yaptı, ne etti, işte orada ne yapıyor, iş bulabildi mi, işte iyi mi, kötü mü?
Evet.
Şimdi burada bir de hat alma mevzusu var, telefon alma mevzusu var. Kendi telefonumuzu kullanamadık. Cebimizdeki işte son parayla telefon aldık.
Evet. Evet.
Biraz işte yemek falan ihtiyaç. Sonrasında bir iş bulduk. Tabii biz iyi zannettik ama iş iyi değilmiş yani. Bizi dört dolara, üç dolara saatlerce çalıştırıyorlarmış. Biz tabii bilmiyoruz.
Sen hala o Türkiye'deki dolar çeviriyle para yapıyordun.
E tabii tabii aynen. Aynen abi o kafadayız.
Biz de yaptık bunu.
Ee, yani kışın dediğim gibi işsiz kaldığım zaman oldu. Bir işte araba aldık. Bilemiyoruz tabii. Yani buradaki hangi araba iyidir, hangisi tutulur, tutulmaz. Bir araba aldım, Mercedes'ti. Yani benim için çok iyi bir arabaydı.
Tabii ki. Hayalini arabası.
Tabii tabii.
Burada geldi alabilirsin. Hayalini arabası sadece.
Hani aldık. Ben dört bin dolar o arabayı aldım. Belki on bin dolar arkasını harcadım o arabanın. Yani
Aa, abi dört bin lira da çok fazla verdin ya sen.
<laughs> abi ben yani bitirdi. Onu sattık, başka bir araba aldık. Yani o süreç, o süreçlerde tabii dediğim gibi işsiz kaldığınız zamanlar oluyor. Strese giriyorsunuz. Hani burada gerçekten hiçbir şey toz pembe değil.
Evet, kolaydı.
Hani bir şey almak istiyorsanız başka bir şeyde sıkıntı yaşıyorsunuz. Mesela daha demin size örneğini vermiştim. Bugün arabamı bıraktım tamir olsun diye. bin iki yüz dolar yani parçası ve işçiliği.
O da burada da tamirat çok fazla ve içli de kötü.
Evet işçiliği.
Öyle duydum. O yüzden ben sıfır araba aldım.
E, öyle. Şöyle abi toplamda e, üç yüz elli, üç yüz elli üç yüz altmış dolar parça tutuyor.
Ben uğraşmak için.
Geriye kalan o sekiz yüz dokuz yüz küsür dolar işçilik parası ve yarım yamalak. Ben normalde kendim araba tamir edebiliyorum ama vaktim yok çünkü ben sürekli çalışıyorum.
Evet. Evet, evet.
Yani şimdi mesela ben parayı oraya verirsem kira denkleşmiyor.
Dur dur. Aa, dolmuş var mı burada illaki arabayla mı bir yere gidip gelmek?
Dayton'da, Dayton'da yok ya abi. Dayton'da iki saat
Bizde de yok.
Bize de yok. Bize de yok. Onun için soruyorum.
yok mu?
Aynı Dayton gibi bizim orası da.
Biz biz iki tane araba aldık.
Ama bizim orada da
Fatma'nın elektrikli var, bir de bu var. Ben bunu sürüyorum, o onu sürüyor.
Var. Abi burada, burada imkansız. Bizim bir tane arkadaş araba almamak için direndi.
Gitti otobüsle gideceğim işe dedi. Bir gün işe gitti, çocuk geri gelemedi. Bir gün sonra geldi. Bizim de haberimiz yok nerede.
<laughs>
Çocuk gitmiş, bir daha otobüs yokmuş. O gün o gün iş yerinin önünde kalmış, sabah geri geldi yani.
Eh. Gene burada var ya, bizim orada hiç yok.
Yani
Sıfır.
Bizde downtown'da var biraz da yani
bizde yok ya.
Ama daha
Ya
merkezde.
şehir merkezinde.
burada zaten gerçekten mesela burada ben ilk geldiğimde birisi bana demişti ki yolda bir insanı yürüyor olarak görüyorsan o evsizdir.
Cincinnati var. Evet.
Çünkü burada arabası olmayan bir insan varsa bil ki gerçekten ya evsizdir ya fakirdir. Yani burada öyle bir şey göremezsin. Herkesin çünkü arabası, bir evi, bir şeyleri var.
Yani
Hani yolda kimse yürümez.
Zaten hiç biz de görmüyoruz zaten. Hiç yürüyen birini.
evet.
Biz biz mesela abi ve akşamları çıkıyoruz bazen gece on bir on ikide.
Kimse içeride yürümez.
Downtown'a iniyoruz, yani şehir merkezine iniyoruz. Diyoruz ki on tane insan gördün mü eve döneceğiz. Bir kere bunu denedik. Gece üçtü, biz hala üç tane insan sayabildik. Dördüncü insanı bulamıyoruz.
<laughs> İyi oyun ama.
Akşam dokuz oldu mu burada insanlar evine kapanıyor.
Evet.
Evinde vakit geçiriyor. Çünkü herkesin evi müstakil.
Aynen.
Arkada bir bahçesi var, bir çevresi var.
Evet.
Mangal yapıyorlar.
Bir de buranın yüz ölçümü de fazlaymış yani, öyle yazmışlar.
Tabii tabii. Çok çok büyük.
Türkiye'de gecenin beşinde bile insanları sokakta görebilirsin. Yani en küçük memlekette bile.
Burada göremezsiniz.
Ya burada Türkiye'de hayat canlı ya.
Burada zaten bazı bazı yerler zaten tehlikeli yerler de var.
Ha tabii.
Zaten her her state'in kendine göre tehlikeli alanları var.
Alanlar var.
Buralarda da var. Mesela bu şu an olduğumuz yer çok güvenli bir yer. Burada Türk popülasyonu çok. İnsanlar iyi. Burada daha hani safe böyle, safety bir yer.
Evet.
Ama Dixie yani ama mesela Dixie diye bir yer var.
Vergiler de fazla falan bur buraların vergiler.
Oraya indiğiniz zaman o gangsta.
Hemen götürürler bizi.
Full, full gangsta.
<laughs>
Aynen, yani
Evet.
Var.
her an her şey olabilir.
Bizim de Cincinnati'nin merkezinde de öyle. Zaten o mahallelere girip girmez bile.
Yani
Mesela bizim mahallede kimse sana korna basmaz.
Tamam, dur bakayım. O kırılmamış, kırılmamış.
Polis bile görmesin.
aynen aynen.
Herhangi bakabilirim.
Aynen tertemiz.
Ben downtown'a indim falan, arkamda pum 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 dedim. Kesin bu Türktür.
<laughs>
Dedi yok merak downtown'dasın. <laughs>
Yani
Peki burada işi nasıl buldun? Bu işi nasıl buldun?
bu işi e, bir inşaat işine girdim ben. İyi bir insanlardı yani, onlarla birlikte çalışıyordum. O ara bana e, dediler ki böyle böyle yani bir market işi var. Türk bir insan, gider misin, çalışır mısın? Dedim giderim, hani olur, neden olmasın. Çünkü saatli iyiydi benim için o zaman. Yani on iki dolar veriyorlardı ilk başta. Ben geldim. Ondan sonrasında buradaki insanları tanıdım. İnsanlar gerçekten iyi insanlar. Yani yardımcı olmaya çalışıyorlar. Hani öğrendiler ben burada tek başımayım. Ellerinden gelen
Gurbette,
Alim ne
o.
gurbette Türk Türkiye'yi anlaşamaz derler ama
yapıyorsun? Bak kırdı.
Ya o birazcık bence insanla alakalı bir şey. Bir de bir de sizin adama, insanlara verdiğiniz güvenle alakalı.
insanla alakalı tabii.
Mesela burada şu an Dayton'da herhangi birine beni sorduğunuz zaman insanlar benden iyi bahsediyor.
Tabii o da var.
Çünkü ben herkese iyi davranmışım. Kimseye yanlış bir şey yapmamışım. Hani efendi olmuşum.
Evet.
Onlar da bana karşı her zaman bir açık kapıları var. Şimdi çıkıp nereye gitsem herkes bana iş de verir.
Evet. Evet.
Herkes benimle oturur da, herkes evine de davet eder.
Zaten iyi olmak kısa vadede sana çok bir şey kazandırmaz. Uzun vadede kazandırır.
Ya tabii ki kesinlikle yani
Çünkü kısa vadede belki iyi ve iyi ve temiz kalpli olduğunda senin bu durumu kullanmak isteyenler olabilir. Ama uzun vadede iyi insanlarla karşılaşır ve onları hayatına alırsın.
tabii ki olacaktır.
İyi olmak kısa vadede değil, uzun vadede kazandırıyor.
Yani ya şey var, bir tane laf var ya abi.
Evet.
Diyor ki ayak herkeste var, namınla yürü. Onun gibi bir şey yani.
Evet.
<laughs> Hani <laughs>
Evet, evet. Aynen. Evet. Nam nam nam. Çok Şey, namlı olmadan kimse seninle bile iş yapmak istemez ki yani.
Canlandı.
Tabii ki tabii.
Ama insanlar çoğu her zaman o kısa vadeli, o kısa şey bakıyorlar.
Evet.
Çok çok bunu örnek falan verebilir ama gerçekten en uzun vadeye bakmak en iyisi o.
Yani seni senin de burada insanlar birbirlerini zaten deniyorlar. Yani sana çok çok kez yani mesela buradan örnek vereyim.
Evet.
Mesela ben çokça kez kasanın açık olduğunu gördüm. Hani biliyorum o kasa açık. Hani adam belki de şimdi bilemiyorum tabii günahını almıyorum ama belki de beni denedi. Hani denemek istedi.
Evet.
Ne yapacak?
Evet,
Ben gördüğüm zaman elimin tersiyle kasayı geri kapatıyordum. Gidiyordum. Çünkü içinde para var ve yani burada eğilip bir sente bile elimizi uzatmamamız lazım ki helal para olsun.
evet, evet.
Sıkıntı yaşamayalım.
Annen de öyle zaten. Benim oğlum çok iyidir.
<laughs>
<laughs> Ya zaten Kürşat, valla memnun
<laughs> Kıyamam biliyor musun? Annen o kadar çok seviyor ki seni, hep dilindesin. Kürşat, kaç yaşında buraya geldin ve ne zamandır buradasın?
Ee, ben tam yirmi bir yaşındaydım. Yok. Nasıl oluyor?
yirmi yaşında gelmiş olan geldi.
Yes, yirmi bir yaşında geldim. Sonrasında Kasım'da doğum günüm vardı, işte yirmi iki oldum. Or- yani ortalama bir sene iki aydır falan ben buradayım. Yani top on dört aydır falan oldu.
onlara.
on beşinci aya girdim.
Peki evin, araban <laughs> oldu mu?
Ya sen de bu
<laughs>
Ama bu gençler merak
sorular sorup durma.
Oldu.
ediyor Nuri, onun için video çekiyorum.
Oldu.
Aldı ama hemen geldi bir maaşla araba uyum bilse almadı.
İşte onu soruyorum işte.
<laughs> Ama artık aldı yani.
Yani var.
Bir yıl oldu.
Tamam bahsedeceğim, bekle sen bir kesme de çocuk konuşsun be adam.
<laughs> Valla bir tane arabam, bir tane de motosikletim var. Ama tabii ev falan çok zor yani şu anlık.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi bir tane iki bin on dört model bir Nissan arabam var. Bir tane de küçük scooter'ım var. O keyfi yani sırf böyle gezmek için yaz geldi çünkü eğlencesine.
Evet, gezmek için. Mazottan da kurtulursun. Gerçi burada mazot fazla değil zaten.
Aynen aynen. Çünkü bir, bir buçuk dolara doluyor. O konudan iyi.
Ha, bir buçuk.
Yakıt olarak çok iyi.
Ya iyisin. Ben üç, üç, dört falan dolduruyorum doksan üç.
Şimdi şey de var arkadaşlar, yani zamanla her şey olur. İlk zaman Kürşat için bir de bazı şeyler yolunda gitmemiş.
Tabii.
Burada önemli olan faktör tanıdığının olması ve güvenebileceğin insanlar çıkması. Yani Kürşat'ın ilk geldiğinde kimsesinin olmaması e, ve küçük bir memlekete düşmesi onu biraz zorlamış.
Yok, kesinlikle. Tabii.
Yani ilk zamanlar bayağı zorlanmış. Ama şu an toparlamış durumlarını ve iyiye doğru gidiyor. Ha, sonrasında e, burada istersen eğitimini alırsın, kurslar, sertifikalar oluyor, onları yaparsın.
Tabii tabii. Şu an zaten lafınızı böldüm, kusura bakmayın.
Hı hı.
Ben zaten şu an e, burada bir tane kolej var.
Hı hı.
Otomobil, otomobil mühendisliği üzerine.
Hı hı.
İşte oraya başlayacağım. İlk başta biraz İngilizce için eğitim. Sonrasında işte otomobil mühendisliği okuyacağım. Yani belki yaparım yapmam bilmiyorum ama Türkiye'de
Yaparsın, yaparsın.
Hedeflerim var yani.
okuyamadım ama tabii burada olmasını isterim.
Yaparsın.
Çünkü benim hobim o. Araba yani. Arabalar, tamir, mekanik.
Evet, evet. Zaten sen normal Türkiye'de de araba tamirci işlerini falan yapıyormuşsun galiba.
Aynen, aynen.
Annen öyle dedi.
Yani ben zaten sabah sanayideydim, akşam okuldaydım.
Hı hı.
Yani üniversite bile o yüzden Üsküdar Üniversitesi yazmıştım yani özellikle.
O zaman sen onu onu yapman lazım Kürşat.
Evet.
Ben de tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü burada da sanayi falan çok da anlamıyorlar. Mesela
Yok yok
Açayım mı?
burada araba bozulunca şeyi şeyi
kesinlikle.
Bozulunca sana getiririz artık.
servise götürmen gerekiyor.
Evet abi.
Burada böyle sokak kenarında falan usta falan yok yani.
Yok kesinlikle. Zaten geçen arabayı götürüyorsun.
Hiç yok.
Ta- e, tamirci adam. Adam diyor ki "Hmm, acaba sorun nerede?
Müsait değilim.
Diyor, bana diyor ki acaba, bana dönmüş böyle acaba sorun nerede?
<laughs>
Ben dedim ki sorun dedim burada dedim. Bunun değişmesi lazım. Ha tamam ben değiştiririm şu kadar para. Yani benim elimde ekipman olmadığı için bir de yerim hani vaktim olmadığı için yoksa ben onu değiştireceğim benim için olay çözülecek.
Evet.
Yani kendimi çok çok kez değiştirmişliği var ama tabii her şeyde olmuyor.
<laughs> Adam tamam değiştirelim.
Şimdi biz mesela buraya geldiğimizde bize hep şunu soruyorlar.
<laughs>
Hani sanıyorlar ki biz buraya geldik ve burada her şey çok ucuz, para su gibi akıyor, o yüzden her şeyi yapabiliyoruz.
Yok hayır.
Ama bizim Türkiye'den birikimimiz vardı.
Yok yok.
Yani zannediyorlar ki şimdi dolarla Türk parasını endeksliyorlar. Sonra diyorlar ki bu kadar Türk parası kazanıyor.
Hayır hayır.
Yani biz dolar kazanıyoruz ama peşine de dolar harcıyoruz.
Dolar harcıyoruz.
Aynen.
Ve burada mesela tax, tax muhabbeti diye bir şey var.
Acayip. Bir de benim oturduğum mahallede en pahalı tax.
Mesela ben bekarım. yüzde otuz beş tax ödüyorum.
Evet.
Hani yani tek tek başıma olduğum için, evli olmadığım için, çocuğum olmadığı için yüzde otuz beş ödüyorum. yüz dolar kazansan otuz beş doları tax'e.
Biz çok ödemiyoruz ya.
Evet.
Bizde iki çocuk var.
Üç, üç çocuk falan benim maaştan az daha az kesiyorlar.
<laughs> Yani
İstersem de ödeyeceğim ama yılın sonunda Şubat'ta hesaplaşma gününde bakıyorlar, ha sen çok ödemişsiniz bize, al biraz daha.
tabii.
Geri veriyorlar sana.
Aynen.
Ya da az ödesen de bakıyorlar seni, aa bu yılda iş ticaretten buraya seyahat ettin, şirket sana fazla para ödedin, <laughs> senin cebinde çok fazla para girdi, birazcık bize ver.
Tabii. <laughs> Aynen.
Çağırıyorlar seni, ödetiyorlar. Yani adalet dediğim bu yani.
Tabii Amerika <laughs>
<laughs> Senin hakkını yemezler, sen de devletin hakkını yemezsin.
Bir de şu da güzel ama.
Böyle.
Mesela asgari ücretliden vergi alınmıyormuş. Bunu da sevindim.
Tabii.
Bunu da seviyorum hani burada. Ve çok kazanandan vergi asıl alıyor. Az kazanandan vergi almıyor arkadaşlar.
Bizim oturduğum mahallede en zenginlerin mahalle, Loveland'da.
Burada zenginler alıyor vergi, fakirden değil.
Evet.
Herkesinden vergi daha çok biz ödüyoruz.
Yani
Biliyor musun?
Evet, yani bizim mahallenin vergisi.
Cincinnati'ye göre biz, bizim ben bu araba alırken benim ödediğim vergi sen alırken aynı tax ödemiyoruz.
yok, e- eminim öyledir abi. Ya şöyle düşünün.
Yani, tabii aynen.
Biz sadece bu bina ve alanı kullandığımız için senelik burayı kullandığımız için bizim kendi yerimiz, bizim dediğim patronun yeri sadece senelik otuz beş bin dolar para ödüyor.
Evet.
Sırf burayı kullandığımız için. Yaptığı iş için ayrı bir şey ödüyor. Çünkü Amerika bir tax devleti.
Hı hı.
Yani Amerika
Evet, te,
Evet.
senden ekstra bir şey almıyor.
kapitalist.
Burada yollar bile Amerika'nın değil. Burada
Evet.
Evet.
Amerika'nın olan tek şey var, o da tax'ler.
Evet.
Evet.
Ama bu sayede de büyük bir devlet.
Onu onu
Şimdi arkadaşlar bir de size şunu söylemek istiyorum. Bazıları e, şey diye düşünüyor. Burada her şey bir anda geldiğinde hemen her şey olacak sanıyorlar ve o şekilde geliyorlar. Ve burada zorluğu gördükten sonra geri dönen insanlar da oluyor arkadaşlar. Buraya geldiğinde ilk bir zorluğu çekeceksin.
hı.
Bak hani biz gör, siz görmüyor olabilirsiniz ama biz de bir tık zorluk çekiyoruz yani. Çekmiyor değiliz. Bak Kürşat da geldi burada. İlk bir yıl zorluk çekti ama şimdi kendi burada kendi işi var yani resmen.
Evet.
Ve artık kendi arabasını aldı vesaire ama geldiğinde ilk çok zorluk çekti. Ha burada emek verirsen, sabredersen gerçekten büyük bir kazanç var Amerika'da.
Tabii. Yani
Ve bak şu an kendi okuma hedefini bulmuş, o yönde ilerliyor, kendi hedeflerini koymuş. Ama bunun için bir, bir, yani bir yıldan fazla emek vermiş. Her şey hemen olmuyor.
kesinlikle bu zaten şöyle buraya ilk geldiğimizde bizden büyük insanlar vardı. Mesela Can abi gibi.
Hı hı.
Bize dedikleri şuydu. üç sene dört sene içerisinde Amerika eleyebildiğini eliyor. Yani zayıf kısmı eleniyor.
Evet.
Eğer ayakta kalabilirsen burada ondan sonra zaten kazanmaya başlarsın.
Yırtıcı.
Evet.
Yani buranın olayı bu. Gerçekten de bu. Eğer
Evet.
Direnenler kazanıyor.
pes edersen, pes edersen gidersin.
Evet.
Direnirsen, biraz sabredersen, sabırlı olursan gerçekten sonunda bir şeyler yaparsın.
Daha güçlü olursun.
Çünkü kazandırıyor, kazanırsın.
Yani kazandırmıyor da değil. Yanlış anlaşılmasın. Kazandırıyor ama güçlü olman gerekir. Zayıfı, zayıfı dediği gibi aynen Kürşat'ın dediği gibi zayıfı eliyor.
Ve
Yani örnek veriyorum. Burada bazen e, oluyor. E, ben mesela karşılaştığım oldu. yirmi yıldır eşi buraya gelmiş çalışmaya.
Evet.
Kadın evde yirmi yıldır İngilizce öğrenememiş mesela. Ben de daha öğrenemedim. Ne yapacağım bilmiyorum. Hani e, öğrendim bir parça ya da mesela araba kullanmayı öğrenememiş.
onu bırak. Al bunu. Aydın.
Gene erkekler için de öğrenemeyen, yapamayanlar elenip Türkiye, hani kendi ülkesine her ırktan, ne ırktan olursa olsun dönmek zorunda kalabiliyor.
Ya çok şey var.
Ama başara, başarabilenler, asıl başarabilenler kazanıyor. Ee, belki e, bir gün başaranlardan da belki Can'ın da videosunu çekerim.
Aynen, aynen. Yani mesela Can abi gerçekten başaran bir insan.
<laughs> ee, bur- evet.
O da Work and Travel'la gelip sıfırdan başlayan bir insan. Gerçekten sıfırdan.
Evet, o da sıfırdan başlamış. Şimdi burada kendi eğitim şirketini kurdu.
Evet.
Yani gene şey buraya gelen yabancılara hizmet veriyor. Bir gün inşallah onu da Cincinnati'ye bekliyorum artık.
Evet.
O geldiğinde onunla da video çekeriz.
Evet.
Evet.
Videomuz bu kadar. <laughs> Kürşat, seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Hem de annemle, annen için de seni görmüş olduk.
Evet, annen de çok sevinecek. Biz annenin hatırına geldik zaten.
Annesi çok merak ediyordu Kürşat'ı.
Anne.
Alim ne yaptın şimdi?
Alim onları sakın yeme, tamam mı anneciğim?
E, elinde pislenmiş şimdi.
Oh, çok.
İşte annelik arkadaşlar. Annesinin hep yüreği ağzında ama en azından ben gelmiş görmüş oldum.
Evet.
Yani annesine de söylerim emin ellerde diye.
No, no, no.
<laughs>
Çünkü Kürşat ilk geldiğinde, şuraya geçeyim de belki
Hey.
Tabii tabii.
çıkmıyordur.
At onu.
Kürşat ilk geldiğinde çok zorluk çekmiş ve onu hani annesine de ister istemez söylemiş belli bir süreden sonra.
Alim.
Tabii.
Gerçekten çok endişeliydi. Yani bana yazmış ki bir kere ben e, bir takipçime hediye göndereceğim yazmış.
Sen attın. Bitmedi.
O yazdım.
Sen attın.
E, sonra paylaşmıştım. Ben hediye falan istemiyorum ama bir kere oğlumu gör ve iyi olduğunu bana söyle lütfen yazmış.
Güzel değil. O zaman bitti.
Ya annem çok eee,
<laughs>
Aşkım sen sıra ben dur.
babam öyle değil ama annem çok şey böyle çok panikliyor çünkü dediğiniz gibi işte annelik duygusu
Annelik, annelik.
Ya.
bir şey diyemiyorum yani biraz şey o konudan dolayı. Eee, çok telaşlanıyor. Acaba bir şey oldu mu? Acaba iyi mi? Mesela bir gün aramasam sen neden aramadın? Bir şey mi oldu? Bir şey mi üzüldün? Yani hep
Bir de Kürşat buraya gelirken anne söyledi bana. Ee, şey gelirken buraya annesi demiş ki anne seni saraylarda yaşatacağım demiş. <laughs> Ay dedim ya. <laughs>
o, o küçük şey küçükken de diyorduk da onu.
Clean your hand. Clean your hand.
Ya dedim sen yani evet evet.
Ee, yo bu bir deyim zaten. Hani sana iyi bir hayat sunmak istiyorum demek
Tabii
Yes, Papa.
istemiş.
annemin en çok istediği şey Dyson.
Ulan beyaz gömleğimi getirdiniz.
<laughs>
En son çıkanından. Yani işte göndereceğiz, az kaldı ona da.
İnşallah, inşallah.
Yani bilmiyorum, şu an ilk hayali Dyson. Daha büyük bir hayali var mı bilmiyorum. <laughs> Olursa onu da.
Onu da artık belki Amerika'ya gelme hayali olur. Anneni getirirsin buraya.
Yani umarım inşallah gelirler. Gelirlerse benim için daha iyi.
Aynen. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
<laughs>